Mustafa Kemal Atatürk'ün 10. yıl nutkunu okumasını kaydeden kamera, Lumière kardeşlerin 1890 tarihli sinematografı, Türk sinemasının ünlü yıldızlarının klasikleşen filmlerde giydiği kıyafetler, akıllara kazınan Gulyabani karakterinin kuklası, geçmişten günümüze beyaz perde ile ilgili sayısız eser İstanbul Sinema Müzesi'nde bir araya getirildi.
Müzeler binalarıyla anılır konseptinin en önemli örneklerinden bir tanesi oluşturuyor İstanbul Sinema Müzesi. İçeride 200 yıla yakın bir tarih var. Bir özel konak olarak burada inşa edilmiş, Rönesans döneminden etkilenilmiş, özellikle marküteri parke, alçı rölyefler, mermer şömineler ve Sultan Abdülaziz'in çok sık geldiği bir yer burası ve Sultan Abdülaziz'in de özel davetiyle saray ressamı Louvre'da eserleri olan Hippolyte Berton'un da tavan fresklerinin olduğu çok özel bir yer.
İstanbul Sinema Müzesi tarihi binası kadar içeriğiyle de dikkat çekiyor.
İstanbul Sinema Müzesi iki tane enstitü ve 3 tane koleksiyonerle beraber oluşturulmuş 130 parçalık koleksiyonuyla sinema tarihini en iyi yansıtan dünyada 8 müzeden bir tanesi. Hatta müzelerde dünya çapında bir takım kriterler mevcut. Bu kriterlerde de dönemini en iyi yansıtan çeşit, unique dediğimiz yegane eserler, parçalarla beraber oluşturulmuş kronolojik eserler İstanbul Sinema Müzesi'ni dünyanın en iyi ilk 3 sinema müzesi arasına sokan etkenlerden bir tanesi oluyor.
İstanbul Sinema Müzesi 7'den 70'e herkese hitap ediyor.
Gençleri çok fazla ilgilendiren bir dijital katımız var. Arttırılmış gerçeklik filmlerde rol aldığınız yeşil perde, bir sinema havuzu, 3 dijital perde, Yeşilçam telefonda gibi Yeşilçam'ı onurlandırdığımız özel bir katımızda mevcut.
Alo? Evet burada. Abi seni istiyorlar.
Yerli yabancı beyaz perdeye gönül veren sinemacılar dönemin koşullarında binbir emekle çekilen filmlerine ait objelerle bu müzede yan yana yer alıyor.
Şimdi İstanbul Sinema Müzesi önce Türk sineması diyerek yola çıkıyor. Ve Türk sinemasında bugün 20'ye yakın yönetmenin uluslararası ödüllerini sergilediği harika bir arşiv aynı zamanda. Hem Yeşilçam'ı onurlandırıyoruz hem dünya sinemasına, sinema sektörüne burada merak salanlar için bir kronolojik altyapıyla beraber onların merakını doyurmuş hale getiriyoruz.
İstanbul Sinema Müzesi ile birlikte Atlas 1948 sineması da kapılarını sanatseverlere açtı. Sahnesinden fuayesine kadar baştan aşağı yenilenen Atlas 1948 artık festival filmlerine de ev sahipliği yapıyor.